Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars Sneak Peek'imizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Colette'in oynanışı, yeni skinleri göreceğiz ve farklı mapleri göreceğiz ve şu an Renk Şemsiye abone oldu. Aha, İlk defa videodayken abone olan biri denk geldi. Bu tarz sneak peek videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve yani hala bilmem varsa artık ben de global partnerim. Böyle güncellemeleri ben de duyuruyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni karakter Colette bu şekilde. Ben yine sesi çok açmışım. Şunu hemen bir kısayım. Kendi kulağımı patlatıyorum burada. Evet, karakterin tipini zaten bayağı bir görmüştük ama burada yine döndüre döndüre karakteri gösteriyor. Yıldız gücünün şeklini görüyoruz ve aksesuarının şeklini görüyoruz. Birazdan onların da özelliğini göreceğiz. Bugün yirmi dakikalık video yollamışlar. Ben bunu artık on dakika, sekiz on dakika falan yapmaya çalışacağım. Evet, Colette kromatik karakterimiz gördüğünüz gibi şu anda maksimum seviyesi, birazdan özelliklerini de gösterecek. Evet, dört bin dört yüz seksen canı var gördüğünüz gibi ve onun dışında maksimum verdiği hasar bin dört yüz arkadaşlar. Normalde bu yüzde otuz beşi kadar vuracaktı ya karakterlere. Öyle bir sıkıntı oldu yani büyük robotlara yüzde otuz beşi kadar vurduğu zaman yirmi k vuracak mı gibisinden bir olay vardı ya. Öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Ve gelelim aksesuarı. Bunun aksesuarı şöyle arkadaşlar. Ee, sizin canınız dört bin ya mesela. dört bin canınızın yüzde kırkı kadar hasar veriyor. Yani dört binin yüzde kırkı kaç? bin altı yüz. Aynen bin altı yüz vuracak. Yani öyle vuracak arkadaşlar. Karakterin canının yüzde kırkı kadar. Yani canınız full haliyle değil. O anki canınız kaçsa onun yüzde kırkı kadar vuracak. Ve karakterin yıldız gücü. Karakterin yıldız gücü de Gale gibi düşünün. Gale hani itliyor ya abi. Pardon. Ultisi itliyor ya. Burada da ultiyi bastığınız zaman e, diğer karakterleri itliyor. Gittiği yere kadar sonra geri koşuyor. Zaten gidip geri geldiğini biliyorduk. Burada sadece bu yıldız gücü varsa karakter yanındakileri gittiği yere kadar yanında taşıyor. Bakalım şöyle bir e, eğitim arenasının yeni halinde zaten görüyorsunuz. Şöyle bir düz vuruşunu bir izleyin. bin dört yüz şu anda vurdu. Şu an dokuz yüze düştü. Bak yine buna bin dört yüz vuruyor. Canına göre vuruyor. Görüyor musunuz? beş yüz doksan bir, üç yüz seksen dört, iki yüz seksen. Aa dur dur. Aa kulağıma çöp sesleri geliyor. Aa kulağıma çöp sesi. Tek hesaplaşmada hiçbir işe yaramayacak arkadaşlar. Öyle bir karakter. Yani gittikçe daha az vuruyor gördüğünüz gibi. Bayağı bildiğin yani çöp sesleri şu an kulağıma geldi. Bu ne abi böyle diye. Bakın mesela yüzde otuz beş vuruyordu ya, bak bunun yüz k canı var. O kadar vurmadı. Maksimum vurdu bin dört yüz. Şimdi burada Şeyi bastı. Aksesuarı bastı. Aksesuar da bakın kaç vuracak? bin yedi yüz doksan iki. Yani dört bin dört yüz seksenin yüzde kırkı kadar, yani bin yedi yüz doksan iki vurdu. Peki şöyle diyenler de olacak. Şimdi bunun canı dört bin dört yüz seksen değil de bak şimdi hasar yiyip tekrar vuracak. Hasar yiyip tekrar vurduğu zaman bu sefer, yani aksesuar basıp vurduğu zaman o anki canına göre vuruyor arkadaşlar. O anki canının yüzde kırkı, bakın bin yüz doksan iki şu anda vurmuş oldu. Bir de şöyle ultisini bassın. Öyle tekrardan görelim. Bakın yine tekrardan gösteriyor. Bakın yine full canlı bin yedi yüz doksan iki vurmayı başardı. Bir de şuradan bir ultiyi göster. Zaten başka da bir şey kalmadı. Bakın Gale gibi olacak. İzleyelim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini taşıdı orada. Yine bayağı bir hasar verdi diyemeyeceğim. dokuz yüz cana düşürdü. altı yüz canlarını götürdü. Yani bir giderken üç yüz vuruyor, bir dönerken üç yüz vuruyor. Tabii ki bunların canına göre vuruyor. Evet, yeni karakter Colette bu şekilde. Videoyu yirmi dakika yaptıkları için ben çok da fazla göstermek istemiyorum. Bu map'i dün görmüştük. Burayı da tekrardan göstermeyeceğim. Ee, dünkü sneak peek'te görmüştük. Bunu bugün yayınlatırsalar dünkü oluyor. İki gün sonra yayınlatırsalar ne oluyor bilmiyorum ama buraları bu yüzden şöyle bir geçeceğim. Buralarda pek bir şey yok. Evet, yeni karakterin yetmişte Brawl Pass'te yetmişte açılan kostümü neydi? Trixie Colette miydi? Neydi bu ya? Öyle bir şeydi işte. Yeni kostümü de bence gayet güzel. Görünümü hoş. Yani Brawl Pass için çok güzel bir skin. Yanındaki, e, kitap da şu anda kanatlarla birlikte uçuyor. Görünüşü bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi bot kapatma olayı şu anda bir versus bir atıyor elmas kapmaca. Aa, bir versus üç atıyormuş. Buna bakmamıştım. bir versus üç atıyor şu anda elmas kapmacada. Manyak kardeşim benim. Yani bu map'i de bildiğimiz için daha fazla şey yapmaya gerek yok. Bot kapatma olayını da böylelikle görmüş olduk arkadaşlar. Tabii ki kaybet. Aa dur. Kaybetme animasyonu. Kaybetme animasyonu. <laughs> Kitaptan az. Çok iyi lan bu. Güzelmiş kaybetme. Hasan abi sen bunu... Hasan abi bunu nasıl taklit edeceksin sen? Bu biraz zor abi. Bu, bu biraz... Bu montaj gerektiriyor. Ve Spike'ın kostümü arkadaşlar. Yeni Spike'ımızın muhteşem maskeli kostümü. Bu kostüm otuz taş olacak arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çıkıp giriyor. Brock oldu şu anda. Başka neler vardı? Aynen. El Primo. Brawl Talk'ta gözüken El Primo'ydu. Ve tekrardan Tara. Yani değişen bir maske yüzü var. Aa, Tick de varmış. sekiz bit de varmış. Daha neler var? Tekrar Tick. Her seferinde değişiyor işte, görüyorsunuz. Oyun içinde nasıl olacak birazdan onu da göreceğiz. Tamam kanka ya. Vallahi anladık, yeter, gözünü seveyim.
Şu anda iki versus iki başlatmış yine. Bot olayını göstermiş. Evet, iki versus iki başlatmış abi. Yok. Üçüncü kişi kesinlikle yok. Bak şu an kendini öldürtmeye çalıştı. Bot öldürdü orada onu. Yeni bir maskeyle mi doğacak şimdi? Evet, maskesi değişti, görüyor musunuz? Öldüğü zaman maskesi değişti arkadaşlar. Şu an sekiz bit maskesi var. Gol attı. Tekrar geldi. Bakın maske yine değişti. Yani bu skin otuz taş olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle ilerleyebiliriz. Evet ve Sandy'nin kostümü. Bu kostüm de seksen taş olacak arkadaşlar. Bu da bence güzel bir kostüm ya. Ben, benim hoşuma gitti. Dış görünüşü hoşuma gitti yani. Evet, bunda eğitim arasında deniyor.
I guess I have to do stuff.
Şöyle bir vuruşlarına bakalım. Ben dün buna bakmadım vuruşları değişik mi diye. Vuruşları bir tık değişik gibi. Normalde böyle atmıyor değil mi ya? Aynen, normalde böyle atmıyor. Bir tık daha değişik bir vuruşu var. Onun dışında bir de ultisine bakalım. Oo, ulti mavi hocam. Ulti mavi hocam. Ulti de güzel. Bunu da sevdim. Tamam, bu kostüm seksen taş için bence gayet düzgün. Uykucu Sandy'den çok daha iyi yani, öyle düşünüyorum ben şu an. Uykucu Sandy'de bir olay yok ki. Evet, şimdi gördüğünüz gibi El Atomico, El Primo, El Atomico mu, Primo mu, Atomico Primo, neyse artık. Bu gördüğünüz kostümde on bin yıldız puanına satılacak. Şimdi şu tip diyeceksiniz ki abi Jesse de on bin, Penny de on bin ne satılıyor? Yani şu tip on bin mi diyeceksiniz? Haklısınız, evet. Bu tip nasıl on bin arkadaşlar? Diyeceksiniz ve bakın şu animasyonu görüyor musunuz? Hiçbir karakterde yok. Arkasından yeşil duman çıkıyor abi. <laughs> Bu benim çok hoşuma gitti. Atlaya atlaya izledim ben de dün videoyu çekmeden önce. Burada gördüğünüz gibi yani tip budur abi. Olay bu. Vuruşlarda bir değişiklik yok. Atlamada ben bir değişiklik göremedim. Sadece şu e, yeşil dumanlar çıkıyor El Primo'dan ve fosforlu bir yeşili var. Onun dışında kostüm genel olarak on bin yıldız puanı için iyi bence. Kötü denemez. Ama yani El Primo'nun daha iyi kostümleri var arkadaşlar. Şimdi onu da bir kabul etmek lazım. Gördüğünüz gibi Poco'nun kostümü. Yani bunu çok göstermeye gerek yok gibi. Çünkü hiçbir değişiklik yok. Vuruş aynı vuruş. Ben dün buna da baktım. Vuruş aynı vuruş. Ulti ile vuruşu da tamamen aynı. Aksesuar görüntüsü de aynı. Evet, gördüğünüz gibi nerflenmiş hali dört yüz dört yüz can veriyor. Şurada bir de can veriyordu. Can verişi de görün siz. Canı nerede veriyordun ya? Ha, burada veriyor. Evet, can veriş de tamamen gördüğünüz gibi aynı. Sesler aynı. Sadece e, görüntü var. Başka da bir şey yok. Bunda başka bakılacak bir şey, işin açığı yok. Gördüğünüz gibi Emz'in yeni kostümü. Bu kostüm maalesef diyeceğim ben yüz elli taş.
Emze güzel bir skin yapamıyorlar mı? Ben anlamıyorum. Benim hoşuma gitmedi. Sizin gitti mi bilmiyorum ama bu kostüm yüz elli taş olacak. Tipini zaten görmüştünüz. Şöyle oynayışına bakalım. Vuruşlarda bir parlama var. Bayağı mavisinde bir değişiklik var. Ultisi değişmemiş. Ultisi aynı. Gördüğünüz gibi. Onun dışında vuruşlarda bir değişiklik var. Ben yanılmıyorsam, yanlış bilmiyorsam bayağıdır oyunda adam gibi oynamadığım için yanlış biliyor da olabilirim. Yani bu kostüm de bu şekilde. Bunu da geçmek istiyorum. Onun dışında dinozorların gözü yaşlı. Yeni oyuncular, ulan bu map ne diyor? Abi bu map'te az mı şu çalıdan çıkıp Shelly ile ağzımıza ulti basmadılar. Bull'la çıkıp Barzo gibi kesmediler. Bunu yaşayanlar yoruma gelsin ya. Bunu yaşayanlar yoruma gelsin abi. Oyunun ilk zamanlarındaki bir map. Hesaplaşma map'i. Oynardık burada be. Aga be. O Bull'lar şeyler bize az kesmedi. O Piper'lar aynen. Piper'lar bize artı sekiz yüzle vurup az kesmedi bizi ya. Dynamite'la ortada az yargı dağıtmadık. Neler yaptık bu map'te biz be. Ulan çok hoşuma gitti. Bu map büyük ihtimalle gelecek. Gelmese herhalde göstermezler arkadaşlar. Yani map bu şekilde abi. Map budur. Atıcı map'i. Güzel bir atıcı map'i kasmak için. Burada bu map'i de böylelikle görmüş oluyoruz ve yeni Sprout kostümü. Bu kostüm benim çok hoşuma gitti. Birazdan göreceksiniz. Bu kostüm de yine yüz elli taş. Ya inanılmaz bir kostüm bu arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Atışları izleyin. Atışları izleyin. Tam böyle üç yüz taşlık bir kostümmüş gibi. Yani Emz'in yanında bak şu attığı şeye baksana. Attığı şeye bak. Ne fırlatıyor tam göremiyorum ama. Ne fırlattığını anlayamadım ama gayet güzel. Yani Emz'e bakıyorsun, bir de buna bakıyorsun. İkisi de yüz elli taş yani abi, anlıyor musun? Bir de duvara bak. Duvar da değişik arkadaşlar. Bitmedi. Bak. Çok güzel. Gerçekten o kadar hoşuma gitti ki bu skin benim. Hem ultisi olsun, hem görünüşü olsun, hem düz vuruşu olsun. Bunu kesin alacağım ben. Bunu kesin alacağım. Bu kostüm de bu şekilde. Bakın, bakın, e, dengeleme değişikliklerinde bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi kutunun canı otuz beş bin. O videoda yani ne yaparsa yapsın kırk beş bindi. Şu an burada bir versus bir karakterlerin canı falan az, gücü falan az. Bu yüzden burada otuz beş bine düşmüş. Bunu da burada görmüş olduk. Ben acaba yanlış çevirdim mi diye bir ara düşünmüştüm onu da. Öyle bir şey yokmuş. Yani burada da bu kostümü gösteriyor. Sonra bitiyor mu? Başka bir şey var mıydı? Evet, başka da bir şey yokmuş. Bu kostümün de, e, gördüğünüz gibi kazanma animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Bu tarz videoların, güncelleme videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.